Ne oluyor ya, bu kalabalık ne böyle? Sen niye bekliyorsun kardeşim? Taksi çağıran falan mı oldu burada?
Yok abi. Kalabalığı görünce müşteri çıkar diye bekliyorum.
Çıkmaz kardeşim çıkmaz. Hadi işinize. Ne oluyor, siz niye toplandınız böyle?
Ay sizinkiler çok güzel spor yapıyor. İçimiz açıldı vallahi.
Ya ne diyorsun kardeşim sen, ne demek o ya? Hadi kardeşim hadi, herkes evine hadi. Hadi ne oluyorsunuz ya? Hadi evine. Herkes evine. Hadi ablacığım hadi lütfen. Hadi evinize. Lütfen boşaltın burayı lütfen. Hadi. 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 Hadi.
Oh ben de bittim vallahi.
Cennet böyle bir yer herhalde.
Lan! Ne diyorsun lan sen? Defol git. Git. Tamam. Gidiyorum. Hadi. Ne oluyor ya burada? Nazike. Esra.
Gel Hüsnü gel.
Baba nerede kaldın ya?
Gel, Bak.
Hüsnücüğüm güneşi selamlayalım, bitiriyoruz canım.
Tamam Esra'cığım tamam bitti. Aleykümselam. Hadi Esra'cığım hadi. Hadi kızlar siz de hadi lütfen hadi bakalım. Hadi bakalım ya insan böyle evin içine kadar ya. Bu ya hale bak ya.
Söyle Hüsnü söyle.
Hadi Esra'cığım hadi tamam.
Tamam,
Hanımlar lütfen.
Hadi anam hadi. Hüsnü vallahi bizim bir suçumuz yok. Laf anlatamadık kimseye. Geldiler oturdular.
Vallahi baba gören geldi, gören geldi.
Hadi hadi siz de içeri hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Hüsnücüğüm kızdın mı sen?
Kızdım Esra'cığım kızarım. Ya bu işi gidin istediğiniz yerde yapın da yani bu mahallede olur mu Esra? Baksana toplanmış bütün insanlar ya. Olacak iş değil ya. Bunlar ne böyle ya?
Canım değilmiş, haklısın. Ben düşünemedim onu. Böyle kızlar da aniden gelince...
Neyse neyse tamam hadi bitirdiniz mi?
Bitti. Bitti.
Yalnız Hüsnü Bey de Hüsnü Bey'miş ha.
Tam bir alfa değil mi? <laughs> Belinde de silah, ay çok acayip.
Hanımlar yani sizi de bölmüş gibi oldum ama yani durum ortada yani.
Evet.
Yani burası yeri değil. Anladınız değil mi herhalde siz de?
Tabii tabii Hüsnü Bey, kusura bakmayın. Çok memnun olduk tanıştığımızda da bu arada.
Ben de ben de ben de. Ben de.
Esruş ararız biz canım seni. Açma arayı sen de.
Tamam görüşürüz, ararım.
Güle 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 güle.
Ara ara.
Ararım.
Hoşçakalın Hüsnü Bey.
Ayıp olmadı değil mi?
Olmadı. Çok sevdiler seni.
Hadi ya.
Hı. Hadi gel geçelim içeri.
Tamam tamam geçelim.
Abi bugün bitti herhalde. Yarın yine aynı saatte mi?
Vur git, defol git lan. Saatmiş hıyar. Hıyar, hıyar herif. Yazdım oğlum seni. Eşkalin bende. Bende eşkalin. Bir daha çıkmazsın inşallah karşıma.
Tamam canım, tamam. Gel canım gel.
Ya şunları toplasaydık bari ya. Millet donumuzu bile gördü ya.
Tamam alırım ben, ver.
Tamam tamam hadi çıkalım. Tamam.